Baba bu nasıl kafa? Bu ne kafası? Feyyaz sen bunu bestelersin.
Şimdi mi?
Mustafa abi senin içinden gelen ne? Do mudur, do minör müdür, nedir yani?
Re minör.
Re minörden bir re minör alalım.
Yok, veremem.
Yarın verir, ben de
Niye lan o kadar gitar aldık? Niye veremiyorsun re minörü?
Gitar aldık diye her dakika şey mi yapıyor?
Bunu Hayko'ya anlatmam lazım. Şimdi ben... Çocuklar bunu bu sezon olan bir şey olduğu için herkesle paylaşmak ve biraz Feyyaz'ı ifşa etmek istiyorum. Çünkü Feyyaz hakikaten azımsanamayacak bir hayran kitlesine sahip. Şimdi ben Feyyaz'ı, tamam sana alkış geldi, evet. Feyyaz'ı